Komisyonumuz
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, komisyonu oluşturan her kesimin görüşlerinin alınarak Aralık ayı sonuna kadar yeni asgari ücretin belirlenmesini hedeflediklerini söyledi.
Dolayısıyla da bugün komisyonumuzun nihai hedefi bu ay boyunca tüm sosyal tarafların görüşlerini, tekliflerini, taleplerini ve koşullarını da göz önünde bulundurarak bu en alt sınırdaki düzeyi belirlemek. İşçi ve işveren sendikalarımızın temsilcilerin görüşleri ve talepleri dinlenmekte. Aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın ve Türkiye İstatistik Kurumumuzun da değerlendirmeleri komisyonumuzda kapsamlı bir şekilde ele alınmaktadır.
Koronavirüs salgını sürecinde hem işçiyi hem de işvereni koruyucu tedbirler aldıklarını söyleyen Bakan Selçuk, yeni asgari ücretin çalışma hayatına olumlu katkı sağlayacak seviyede belirleneceğine inanıyorum ifadelerini kullandı.
Covid-19 salgın sürecinde çalışma hayatını, işverenlerimizi, işçilerimizi korumak anlamında doğru ve etkin politikaları hayata geçirmek için bundan önce olduğu gibi bundan sonraki süreçlerle de sizlerle istişare içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dolayısıyla buradaki bu asgari ücretin tespiti konusunda da tüm taraflarımız tekliflerini, görüşlerini bu ay boyunca komisyonumuzda açık ve net bir şekilde ifade edecek. Biz de ayın sonunda hep beraber inşallah bu asgari ücretimizle beraberce karar vereceğiz.
Toplantı öncesinde Türk İş, Hak İş ve DİSK ortak açıklama yaparak taleplerini sıraladı. Açıklamada asgari ücretin anayasada yer alan geçim şartları yaklaşımına uygun şekilde belirlenmesi gerektiği belirtildi. Salgın koşullarının yarattığı gelir kaybının dikkate alınması talep edildi. Ücretlerin asgari ücrete tekabül eden kısmının vergiden muaf olması, işçi SGK prim payının 5 puan düşürülerek bütçeden karşılanması da talepler arasında.